Cibo, Cibosoft.
Cibo Okey, iyi güzel.
Cibosoft.
Good
Hayır hayır hayır.
Mantıklı amına koyayım.
Teddy. Teddy Hunter. Teddy Hunter.
Ya hadi
Aa evet.
Nasıl bir oyun düşünüyorsun?
Ayı.
Ayı
Avcılık simülasyonu.
Çok iyi. Simülatör ne demek peki amına koyayım?
Aha.
Ananı sikerim, güzel ne sadece.
Lan daha ne?
Informed Gamer beni sevmiyor. Güzel bir deneyim. sekiz, sekiz ver, ortalaması yedi olsun. Ana konu şehir, rol yapma.
Macera. Ha.
O zaman kaybı.
Zaman,
Koy altı F dördü koy.
İstediklerini veriyorum.
Ver bakayım.
Felaket.
Macera.
Evet. Aksiyon.
Tsunami.
Talking Dead.
Oldukça kötü.
E çünkü oyunu Maskar T V yaptın amına.
Zaman
Ya orospu çocukların.
Pek eğlenceli değil.
üç ortalama.
Hayal kırıklığı.
Hep aynı. Ne diyor ya bu? Eyvallah, biz sana teşekkür ederiz.
Siktir git lan. Git lan!
Ne diyorsun lan?
Karayip korsanlarından.
Arda sen ne yaptın, o dolbayı sattın mı?
Sattım ben. Oy.
Full sekiz galiba.
Ya dokuz.
Neredeyse mükemmel.
Siktir git lan.
On lan, on lan.
Ortaya karışık var mı? Var, yükle.
altı yedi gelecek. Bay yedi gelecek.
Onu kaybettim şimdiden. Benim sekiz buçuk ortalama. on on gelse bile olmuyor.
Hocam sen beceremiyorsun gibi ya hocam.
Teddy pazardan çekildi.
Hocam senin projeleri ne oluyor ya?
Bir tek senin oyunlar.
Half-Life yapacağım. Anılarını sikeceğim. Ana...
Macera de.
Oyun sekiz.
sekiz diye yaptık.
Oyun sekiz süpersin amına koyayım.
İs, is. Oy isme bak. Motoru siktir et, hikaye görevi de önemli.
Paran yok o kadar. Eksi paraya düş.
sekiz dokuz yedi dokuz.
Yani güzel olmazsa şirket battı zaten arkadaşlar.
Eğlenceli.
Bu orospunun evladı beni sevmiyor ki. Herkese yapmam.
Oyun ismi yaptın lan.
Oyunun ananı s**.
Orospu çocukları. İsmer şey açıklıyor senin yüzünden.
Türkiye'de bir gün.
Ölüyordum. Oyunun oyun raflardan Ananı satayım.
Oha.
Cyber artık taktiği sen de biliyorsun.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum eleman helal lan maskar.
Oğlum nasıl?
Bak tek orospu çocukluğunu yine bu
Başarmışsın.
Benim acil bu oyunu satın almam lazım. Abi sende para var mı? Kaç lira bu oyun?
bir nokta iki milyon.
bir nokta bir milyon sattı.
Ananı
Taşındı direkt.
İzle.
Hayır. Oyna.
İzle.
Pozisyonu
Arada bir beşi görüyor.
Ya senin ben kafanı.
Çok büyük bir planım var. Hayır, Gizamus dört.
Yapacağın işin anasını sikeyim.